Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Mayıs ayı olan meclis toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Seydi Tahsin Güngör, oda olarak sürdürülebilir bir ekonominin çalışmalarının önemine değindi. Güngör, merhum Başkan Ahmet Boztaş'ın düşünce, fikir ve projeleri doğrultusunda hizmet bayrağını en üst noktalara taşıyacaklarını da söyledi.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Mayıs ayı olağan meclis toplantısı video konferans yöntemiyle Meclis Başkanı Ömer Kasapoğlu başkanlığında gerçekleştirildi. Önceki dönem Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş'ın Covid-19 nedeniyle hayatını kaybetmesinin ardından düzenlenen toplantıda yeni başkan Seydi Tahsin Güngör Boztaş'ı anarak konuşmasına başladı.
Başkanımızın beklenmedik vefatı hepimizi derinden etkilemiştir. Bu ayrılık biz çalışma arkadaşlarını, üyelerimizi, iş dünyamızı Manavgat'ın büyük bir üzüntüye boğmuştur.
Kendisini MATSO Yönetim Kurulu Başkanlığı'na layık gören Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür eden Güngör, birlik ve beraberlik içinde çalışılacağına vurgu yaptı.
MATSO ailesi olarak meclisimizle, yönetim kurulumuzla, meslek komitemizle, disiplin kurulumuzla birlik ve beraberlik içinde üyelerimizin ve Manavgat'ın çalışmaya devam edeceğiz.
Başkan Güngör konuşmasında merhum Başkan Ahmet Boztaş'ın ilkeleri ve hedefleri doğrultusunda Manavgat'ın değerini yükseltmek ve ilçeye katkı sağlamak için çalışacaklarını söyledi.
Sonsuzluğa uğurladığımız Başkanımız Ahmet Boztaş'ın düşünce, fikir ve projeleri doğrultusunda bize emanet kalan hizmet bayrağını en üst noktaya taşıyacağız. Bu yolda siz değerli meclis üyelerimizin varlığı, desteği, katkıları bizim için en önemli gücümüz olacaktır. Önümüzdeki dönemde ayrı gayrı olmadan, sen ben olmadan, biz bilinci ve ruhu ile el birliği, fikir birliği, gönül birliği ile çalışmalarımız odamız tarihine, kimliğine, vizyonu, üyelerine, Manavgat'ın ve bizlere yakışır bir şekilde devam edecektir.
Başkan Güngör, hedef olarak belirledikleri projeleri de tek tek açıklayarak çalışmaların titizlikle yapılacağını söyledi.
Manavgat Organize Sanayi Bölgesi, Selçuklu Kervan Yolu Projesi, üyelere yönelik toplantılar, eğitimler, markalaşma, tanıtım, turizm, ticaret, ihracatın geliştirilmesi, lobi çalışmaları yine çalışmalarımızın içerisinde öncelikli konular olacaktır.
MATSO Başkanı Güngör'ün açıklamalarının ardından meclis toplantısında gündem maddeleri görüşülerek kabul edildi.